Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç sevgilisi ve ailesiyle birlikte sabah kahvaltısı yapmış ve bizlerle sevgilisi hazırladığı sofranın fotoğrafını paylaşmış. Bu ise magazinde olay oldu. Erkan Meriç ise fotoğrafı paylaşaraktan çok sevdiğini söylemiş. Yani kahvaltını çok sevdiğini söylemiş. Bu haberin ne kadar yalan ve doğru olduğu hakkında henüz bir bilgimiz yok. Burada görülen hanımefendiyle arkadaş da olabilirler. Bunun için hiçbir şey söyleyemiyoruz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.